Seni son kez uyarıyorum. Ya kimin yaptırdığını öteceksin ya da başına geleceklere katlanacaksın.
Tamam. Söyleyeceğim ama benden duymadınız.
Seni dinliyorum.
Remzi Baba ihbar etti bana.
Remzi kim lan?
Deli Remzi var ya, senin kızın babası.
Sen komutanı biraz idare et. Ben durumu anlayayım, seni haberdar ederim.
Tamam, sen nasıl istersen abi. İyi günler.
Sağ ol kardeşim. Murat. Yusuf odasında mı?
Yok Mehmet Bey.
Nerede?
Çiftliğe gittiler.
Bu saatte. Hem de hafta içi ha? Misafirim var.
Havva Hanım'la beraber at binecekler.
Ha. Tamam aslanım, sağ ol.
Mehmet. Ben gidiyorum oğlum.
Gel baba gel. Sana anlatacaklarım var.
Ne oldu ki?
Biz başkanlık işiyle uğraşırken Yusuf Bey'imiz de boş durmuyormuş.
Yine ne yaptık?
Orasını ben de bilmiyorum ama anlayacağız baba. Gel otur.
Anlattıklarından hiçbir şey anlamadım. Kızın niyeti ne? Niye böyle bir şey yapmış ki?
Vallahi orasını ben de bilmiyorum baba. Ama ne yapıp edip öğreneceğim.
Canım bize ne, ne hali varsa görsün.
Bize ne olur mu baba? İpin öbür ucunda Yusuf var. Kızı resmen kanatlarının altına almış. Şimdi de çiftlikte at biniyorlarmış.
Bu saatte mi?
Ya bu saatte. Hatun Yusuf için işin önüne geçtiyse bu işin dibini kazmak lazım. Bakarsın ileride lazım olur.
İyi de nasıl öğreneceksin ki?
Sen orasını oğluna bırak baba.
Pınar! Cemile! Neredesiniz kız?
Abla yukarıdayız, camları siliyoruz.
İyi işinize bakın, ben mutfaktayım. Yok anam, bu böyle olmayacak.
Sultan abla, Ablaların sultanı. Kolay gelsin.
Oo, Mehmet Bey'im. En son kısa dondan geliyordun bu mutfağa. Hayırdır?
O kadar oldu mu ya?
Ay Sultan abla, ben sana demeyi unuttum. Hamiyet Hanım giderken helva kavursun dediydi senin için.
Aç mısın, bir şeyler hazırlayayım mı?
Yok, bir şey yemeyeceğim de bir şey soracağım. Şu senin niyan yok mu?
Ben de yeğen çok. Hangisini soruyorsun?
Havva'yı diyorum ya.
He, ne olmuş Havva'ya?
Evine geri dönmüş, öyle duydum.
Öyle icap etti.
İş arıyor muydu o? Yani bir arkadaşım sekreter alacak da. Liseden mezundu değil mi?
Lise mezunu.
Güzel. İş tecrübesi var mı?
Avanos'ta bir çanakçı yok mu? Orada çalıştıydı. İnce işe tutar eli.
İyi. Ya öyle bakma ablam. Birine bir iyiliğim dokunsun istedim de. Hadi kolay gelsin.
Bokunu ilaç deseler samanlığa saklarsın. Kime ne iyiliği dokunacaksa bunun.
Abla kız, sakın bu Mehmet Bey senin Havva'ya yanık olmasın.
Saçmalama kız. İşine bak sen. Saçmalama.
Ben biraz ileride inebilir miyim?
Peki.
Tekrar teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Hoşça kal. Görüşürüz. Of, of. Efendim?
Demin niye açmadın telefonu?
Annemin yanındaydım. Şimdi açtım işte.
İyi peki. Nasılsın, var mı bir yaramazlık?
Ne olsun? Her şey bildiğin gibi.
Vallahi ben artık neyi bilip bilmediğimi şaşırdım be Havva.
Ne demek bu şimdi?
Yarın açık görüş var. Gelsene konuşuruz biraz ha?
Bilmem ki.
Ne demek bilmem ki kız. Gel diyorsan gel işte. Hem sana çok önemli haberlerim var.
Ne oldu söylesene Cüneyt.
Telefonda olmaz. Yüz yüze konuşmamız lazım. Hem duyunca sen de çok şaşıracaksın.
Aslında ben de seni görmek istiyorum ne zamandır ama... konaktan ayrıldım.
Biliyorum, haberim var.
Nereden duydun?
Ben içerideysem gözüm kulağım dışarıda Havva Hanım. Olup bitenler anında kulağıma geliyor.
Anladım. O zaman annemin yanından ayrılamadığımı da biliyorsundur Cüneyt. Çok hasta. Bırakıp gelemem bu ara. Ne söyleyeceksen telefonda söyle.
Beni ihbar edeni buldum Havva.
Nasıl yani?
Ama sana dedim.
Bulacağıma and içtim dedim. Bak, sonunda buldum işte.
Kimmiş peki?
Yok öyle. Görüşe geldiğinde gözünün içine baka baka söyleyeceğim Havva. Bakalım duyduğunda sen ne tepki vereceksin?
Tamam. Açık görüş ne zamandı? Bir yolunu bulup gelmeye çalışayım.
Kolay gelsin Bünyamin Aga.
Oo Sayın Başkanım. Hangi rüzgar attı sizi buraya? Buyur otur.
Sağ olasın. Çarşıya çık dedim, biraz işim vardı. Yeni dükkanına uğrayayım da bir hayırlıyım istedim.
Çay kahve ne içeriz?
Bir şeyler söyle.
Oğlum iki tane az şekerli kahve. Çabuk gelsin ama. Ha.
Ya hazır gelmişken bir şey sormak istiyorum.
Buyur.
Bizim konakta Sultan abla var, tanırsın.
Ha bizim rahmetli Turgut'un eşi değil mi?
Hah. Onun bir yeğeni var, Havva. Bir ara senin dükkanda çalışmış, öyle duydum.
Çalışmaz olaydı.
Hayırdır abi? Bir durum mu oldu?
Ya bizim oğlan avucunun içine almış. Yakasından düşsün diye az uğraşmadık. Kız para göz. Bulduğu yağlı kuyruğu bırakmak istemiyor. Ben yer miyim böyle numaraları?
Allah bereket versin.
Kolay gelsin Adil.
Oo Mehmet Bey. Yoksa seçim için esnafı turlamaya mı başladın?
Yok be koçum, ne zamandır uğramadıydım. Bir geleyim de hal hatır sorayım istedim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl iş güç?
Çok şükür.
Biraz önce Bünyamin abiye uğradım. Onun keyfi hiç yerinde değil. Oğlundan sebep. Senin de yakın arkadaşınmış. Gerçi ben o çocuğa biraz kızgınım.
Hayrola bir yanlışım oldu?
İçeri girmeden önce bir gece bizim konağa bastı. Derdi neymiş anlayamadım.
Abi boşuna kızmışsın oğlana. Delikanlı çocuk. Yavuklusu da konakta çalışıyor. Kuyruğuna basmışlar. Yok öyle yok böyle demişler. O da kendine yedirememiş. Kıskançlığından yapmış bir cahillik. Cüneyt iyi çocuktur yoksa.
Kimmiş yavuklusu?
Bu sizin kalfa yok mu? Onun yeğeni Havva.
Ha, öyle mi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hayırdır amcaoğlu?
Annemin yüzüğünü getirdim Mehmet. Adil. Bak bu annemin çok değer verdiği bir yüzük. Bunun taşı düşmüş. Bir de bunu temizle. Yarın senden aldırayım kardeşim.
Tamam. Ne zaman isterseniz Yusuf Bey.
Mehmet, işin yoksa bir şeyler içelim mi?
Bana uyar amcaoğlu.
Tamam. Görüşürüz Adil.
Hadi kolay gelsin Adil. Yarın uğrarım.
Ne zaman isterseniz.
Amcaoğlu? Seni dinliyorum.
Aynı evde yaşıyoruz ama birbirimizin yüzünü göremiyoruz hiç.
E sen çok meşgul adamsın amcaoğlu. İşlerim bitse hobilerim bitmiyor. Bağ bahçe işleri, at binmeler.
Mehmet. Tamam, yıldızımız barışmadı hiç ama birbirimize laf dokundurmadan konuşamayacağız mı hiç?
Bir şey demedim amcaoğlu.
Tamam, biz farklı insanlarız. Ama aynı kandanız. Her şeyle beraber mücadele etmek zorundayız. Şu son iş meselesinde düşündüm sana haksızlık yaptım mı diye.
Sonuç?
Tabii sen de bir şeyler yapmak istiyorsun. Hayallerim var. Ben buna engel oluyormuş gibi görünüyorum. Ama karşı olduğum sen değilsin, seçtiğin iş. Bir araştırma yaptırdım Mehmet. Senin istediğin alışveriş merkezi değil ama marketler zinciri kurmak için okeyim var.
Anlamadım. Market zinciri mi?
Hı hı. Buraların ihtiyacını karşılayacak marketler zinciri kuracağız. Her şeyin başına da sen geçeceksin. İşletmenin başına geçeceksin yani.
İstersen kasada durup fiş de keseyim amcaoğlu ha? Arada sırada rafları düzenlerim, depoya yardımcı olurum. Sen benimle dalga mı geçiyorsun Yusuf? Koskoca üzüm bağlarının şarap fabrikasının başında sen dur. Organik tarımla keyfini sür. Ben de market açıp kapatayım ha?
Mehmet.
Çok adaletli bir çözüm bulmuşsun Yusuf. Ama sağ ol, ben almayayım.
Mehmet.
Teşekkür ederim kızım.
Afiyet olsun.
Hayırdır amca? Kötü bir şey yok inşallah.
Senin anlayacağın canımı sıkan bir şey oldu yeğenim. Onun için hemen seninle görüşmek istedim.
Hayır olsun, buyur seni dinliyorum.
Mehmet'ten açacağı marketlerin başında durmasını istemişsin öyle mi?
Anladım ben canının niye sıkıldığını. Haber hemen yayıldı desene.
Ben onun babasıyım Yusuf. Üzüldüğü şeyi tabii gelip bana anlatsın.
Doğru söylüyorsun da amca, bunda üzülecek bir şey yok ki. Biz Mehmet'le orta yolu bulmaya çalışıyoruz sadece.
Canım onun da kendi planları, hayalleri var. Ama sen bunlara karşı çıkıp emrivaki yapınca içerlemiş.
Biliyorum amca, biliyorum. Hayalleri büyük, gözü yüksekte. Ama dönüp arkasına geldiği yola hiç baktığı yok. O hayallerini gerçekleştirsin diye kaç kere destek olduk. O ne yaptı? Hep yanlış işlerin peşinde oldu. Adımız lekelenmesin diye de hep ben uğraştım.
Düşmez kalkmaz bir Allah evladım. Mesela senin gayrimeşru bir çocuğun var. Ama bizim sesimiz çıkmıyor. Neden? Çünkü biz bir aileyiz. Birbirimizin açıklarını unutmalıyız, unutturmalıyız. Ama sen böyle habire açık arayıp gezersen Mehmet de ne yapsa haklı olur.
Sevince, sevince, Sevince durma durma koş ardından. Zaman yoktur git aşkı iste ondan. Sevince tüm insanlar bir başka.
Yetti artık. Eve geldiğinden beri bangır bangır. Ne kafa kaldı ne sabır.
Neredesin baba sen?
Kahveden geldim, senin haberin yok.
Çok kötü bir şey oldu, haberin var mı?
Reşit'i diyorsan siz gittikten sonra geldi. Kıza göz kulak ol dedi.
Ondan bahsetmiyorum ben. Cüneyt aradı, açık görüşe çağırdı.
Başlatma Cüneyt'inden.
Baba gitmem lazım.
Ne münasebet?
Kimin ihbar ettiğini öğrendiğini söyledi.
Gelmeyeceksin diye çok korktum. Çok özledim kız seni. Kokun burnumda tüttü. İnanmayacaksın ama posta koymalarını bile özledim.
Ben de.
Ne kadar güzelleşmişsin kız sen. Konaktan ayrılmak yaramış sana. Eve dönmek iyi gelmiş.
Cüneyt, ben muhabbet etmeye gelmedim. Annem hasta, bırakıp geldim biliyorsun. Söyleyecek misin kimin ihbar ettiğini?
Kim olacak? Baban.
Ne?
Baban bizi ayırmak için ne dümenler tezgahlamış.
Bir dakika. Sen ciddi misin? Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ki Cüneyt?
İnanmadın değil mi? Tahmin etmiştim şaşıracağını. Kusura bakma ama ben babamdan böyle hainlikler beklerim Havva. Ne de olsa adam taktı bize. Ama sen hiç merak etme. Şahı gelse seni benden alamaz Havva.
Ne yapacaksın peki?
Hele şuradan bir çıkalım. Bakarız o zaman bir çaresine.
En güzelini al gel dedim. Fotoğrafını çekmiş getirmiş. Neymiş? İçeriye sokmak yasakmış. Ama bir gör Havva'm. Yemin ediyorum taşı nohut kadar. Sana da böylesi yakışır kız.
Sağ ol Cüneyt, teşekkür ederim. Ama benim gitmem lazım artık. Toprağın mahkemesi var biliyorsun, söyledim. Kardeşimi yalnız bırakamayacağım.
Havva.
Hı.
Bu ay sonu benim de mahkemem var. Hani diyorum gelsen, şahitlik etsen, bütün bunları babam tezgahladı desen, işi hızlandırırız. Ha?
Ben nasıl yapayım öyle bir şey Cüneyt? O benim babam.
O senin babansa ben de senin kocan olacağım kızım. Neyse, dert etme. Ben nasıl olsa öttürecek bir yol bulurum onu ha?
İyi tamam. Hallederiz bir şey. Gelir şahitlik yaparım sana.
İşte benim Havva'm.
Çok geç kaldım Cüneyt, gitmem lazım. Hoşça kal.
Aslında dün gelecektim. Ama Yusuf misafirim var deyince halden anladım.
Sağ olsun Yusuf Bey bu aralar sık sık geliyor.
Ne de olsa bekar adam Reşit abi. Hem bu seferki yabancı da değilmiş. Ağzının tadını biliyor amcaoğlu.
Bak Mehmet Bey oğlum. Yusuf Bey de sen de elimde büyüdünüz sayılır. Yaptığınız çapkınlıklara gençtir, yakışır dedim. Ama bu sefer Yusuf Bey'e çok içerledim. Havva da elimde büyüdü. Kızım sayılır. Ama kıza ders veriyorum bahanesiyle yaklaşması, hele kara kızın tayını hediye etmesi hiç hoş olmadı. Benden söylemesi.
Karameli hediye etti ha?
Nasıl buldun başkanı?
Vallahi Hamdullah'cığım. Alelacele geldiğince ben de bir şey oldu sandım. Ama meğer mevzu başkaymış. Ellerine sağlık.
Bu daha ne ki Mehmet Hancıoğlu. Yarın akşam şehrin her tarafında nereye bakarsan bak kendini göreceksin.
Güzel.
Ne yapalım? Çıkalım mı? Hem bir yemek yeriz hem de afişleri kutlarız.
Başka zaman inşallah başkan. Dünden kalan bir işim var, onu halletmem gerek.
Peki, nasıl istersen.
İyi günler.
İyi günler.
Kolay gelsin kızım.
Sağ ol baba.
Sabahtan beri bulup soramadım. Ne oldu? Ne diyor Cüneyt iti?
Senin ihbar ettiğini öğrenmiş. Ama Allah'tan benim işin içinde olduğumu bilmiyor. Sen bizi ayırmak için yapıyorsun sanıyor.
<laughs> Bırak öyle sansın. Mallarla yakalanan o. Ben kızını koruyan baba. Nasılsa içeriden elini uzatıp bizi gırtlaklayacak hali yok.
Dava ay sonundaymış. Gel bana şahitlik yap diyor. Babam bizi ayırmak için yaptı. Cüneyt'in hiçbir kabahati yok de diyor.
Oh! Başka arzusu var mıymış beyimin? <laughs> O öyle teselli bulsun. Nasılsa beni satacak değilsin ya.
Baba, orası öyle de. Ben şimdi gidip şahitlik yapmazsam, o da benim işin içinde olduğumu anlarsa ya o zaman ne yapacağız?
Oğlanı içeri tıkmak için plan yapan sensin. O zaman da bir kılıf bulursun artık. Hele o gün bir gelsin.
Ah!
Dün muhabbetimiz yarım kaldı. Anlat bakalım Adil. Neymiş bu dillere destan aşk?
Aşk ki ne aşk abicim. Kızın babası bir yandan, oğlanın babası bir yandan etmediklerini bırakmadılar da yine de vazgeçmedi Cüneyt.
Bak sen.
Hatta tutuklandığı gece kızla buluşacaklardı. Allah'tan kız buluşmaya geç gitti de. Yoksa şimdi biri erkekler koğuşunda, öbürü kadınlar koğuşundaydı.
Ulan burnumuzun dibinde neler oluyor hiçbirinden haberimiz yok. Desene kız kıl payı yırtmış. İhbarcıyı buldunuz mu?
Vallahi çok uğraştık bulmak için. İşin içindeki bit yeniğine de yeni uyandık. Meğer babası ihbar ettirmiş.
Emin misin Adil?
Dedim ya abi çok uğraştı ayırmak için diye. Baktı olası değil, oğlan ayağını toptan kesti anlayacağın. Vaktin var değil mi? Çay söylüyorum.
Hı hı. Ulan aptalın daniskasısınız, haberiniz yok. Kız hepinizi ayrı parmağında oynatıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.